Merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? Bugün karakter çıkınca çıldıran çocukların ikinci serisine hoş geldiniz. Aşağıdan kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın ve videoya başlıyoruz.
Landimizi yazalım. Büyük kutulardan başlayalım. 110. Yuh ya. Supercell ne yaptın? Son büyük kutu. Bunu da yavaş açacağım arkadaşlar.
O arkadaşlar, Jackie geldi.
54 yazdı. Mega kutuda arkadaşlar. 6 çıktı bir şey. İnşallah efsanevidir. İnşallah efsanevi ya da kromatik. Gizemli de olur yani. Ama destansı verme. Surge çıktı arkadaşlar. Surge çıktı.
O arkadaşlar bir de sür.
İşte bu. Surge çıktı. Montaj Stars al beni. Montaj Stars.
Aldım seni.
Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Montaj Stars Surge çıktı. Surge çıktı. Yan hesabıma Surge çıktı arkadaşlar. Montaj Stars al beni. Ana hesabımda da var ama bu hesabıma da çıktığını çok sevindim. Montaj Stars Surge çıktı. Surge, Surge. Surge çıktı. Surge, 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 Surge. Surge. Surge, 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 Surge. Surge çıktı. Surge, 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 Surge.
Arkadaşlar bir de 673 kupada çıkarmış.
Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Lütfen abi al beni.
Yemek kutuda açacağız. İnşallah karakter verir. Hemen taktiğimizi uygulayalım.
Oo, taktik yapıyor bu.
Oranımız kanka bayağı da çıkmıyor. 1221. Bence çıkmayacak ama bir şey yapalım. Lan diye yazıyoruz. Böyle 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 yapıyoruz. Geliyoruz abi. Buradan mega'ya basıyoruz. İnşallah bir karakter çıkar. 6 dedi. 6 dedi.
6 yazdı arkadaşlar.
Montaj Stars al beni. Hadi arkadaşlar. Destansı olsun. Frank çıktı. Frank çıktı. Frank çıktı. Frank çıktı. Frank çıktı. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Frank, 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 Frank.
Aldım seni.
Frank çıktı. Frank çıktı. Montaj Stars. Montaj Stars. Montaj Stars. Frank çıktı. Frank çıktı. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Frank çıktı.
Montaj Stars. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Frank çıktı. Frank çıktı. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni.
Merhaba, şimdi ben kutu aldım. Şu bana Android'se yapmayacağım. Şunu yapacağım. Arkadaşlar şimdi Allah'ım inşallah karakter gelir ya. 1, 2, 3, 4,
Oo arkadaşlar, bu da taktik yapıyor.
6, 7, 8, 9, 10. <clears throat> Allah'ım inşallah gelir. 2, 2, 3, 4, 5, 6. Allah'ım lütfen 6 yazsın. Anne 6 karakter geliyor. Ne geliyor?
Japon yazıyor. Japonca yazıyorum. Cin geldi.
Genie. Dilimi değiştirdim.
Ha.
Oha arkadaşlar Genie geldi.
Byron. Neyse karakter çıkar sonra veririz. Zaten Nani! Montaj Stars al beni! Montaj Stars! Nani çıktı lan?
Oha arkadaşlar.
Nani çıktı vallahi Nani çıktı. Abi Nani çıktı. Yemin ediyorum Nani çıktı. Neyse arkadaşlar megamızı da açalım. Megayı da açalım. Bundan 5 yazdı. Arkadaşlar Nani çıktı be. İşte bu Nani be. Nani be. Nani çıktı ya. İşte bu. Nani çıktı be. Ver şuna ya. Abi ya. Yes be. Arkadaşlar. Nani'nin uğruna like. Montaj Stars al beni. Montaj Stars.
Aldım seni.
Nani çıktı lan. Yükseltelim bunu.
Arkadaşlar 9 yazdı. 9 yazdı arkadaşlar. Ne kadar çıkacak? Merakla bekliyoruz. 9 yazdı, 9. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Hadi iki karakter. Ya. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni.
9 yazdı. 9 yazdı. 9 yazdı. 9 yazdı. Montaj tas al beni. Montaj tas al beni. Bunu koy.
Aldım seni.
Bunu koymazsan. Montaj tas al beni.
Aldım seni, aldım.
Allah'ım 7 yazdı. Bakalım bir şey çıkacak mı? Ya lütfen ballı şerbet falan çıkmasın. B'yi daha yeni yükselttim ama. Ay ne gelecek? Ay ne geliyor lütfen. Tamam. Max! Evet!
Oha arkadaşlar, Max'i bu nasıl çıkardım?
Max geldi! İşte bu! İşte bu! Evet! Harika! Huu! Ah, bir dakika. Kafayı yiyeceğim galiba. Bir dakika. Ne oluyor bana? <sighs> Bir dakika ya, sinir krizi geçiriyorum. Kalp krizi geçiriyorum galiba. Bir dakika, ekran görüntüsü almam gerek. Abi çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Deli olacağım, deli olacağım. Deli olacağım ben, delireceğim. Bir de en sevdiğim aksesuar çıktı yani. Sinirli kovan çıktı. Max nerede? Max'imi ver bana Max.
Sizlerle mega kutu açacağız. Gördüğünüz gibi burada bir tane mega kutumuz var. Öncelikle şuraya Landy yazalım. Çıkabilir. Ve şöyle ovalayayım biraz da. Ovala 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 ovala.
O arkadaşlar bu da taktik yapıyor.
Bastım. Biraz bunu da ovalayayım. Üç kere zıplasın. 2 3. Açtım. 6 yazdı arkadaşlar. 6 yazdım. Arkadaşlar çok mutluyum. Montaj Stars alır mısın beni ne olur ya. Montaj Stars ne olur al beni. Ne olur. Bak kediler üzülür. Açıyorum. Kediler üzülür. Montaj Stars al beni ne olur. Kediler üzülmesini istiyorsan beni almazsın. Kediler üzülecek. Basıyorum. Ay arkadaşlar. Montaj Stars ne olur. Bibi! Bibi! Bibi çıktı. Bibi! Bibi! Bibi çıktı. Bibi! Bibi! Bibi çıktı. Bibi! Bibi çıktı. Bibi! Bunlarımıza bakalım.
Arkadaşlar. O efsane bir oranım. O bayağı yüksek. İyi. Mega kutu var. Ay büyük kutu var. Büyük kutuyu açmaya başlıyorum. Azıcık bekleyeceğim. Açıyorum. 47 yazdı, geliyor mu? Gelmedi. İkinci büyük kutuyu yapıştır. Razı bir şekilde. Üçüncü. Lan niye gelmiyor? Aha gel. Piper! Piper! Piper geldi.
Oha arkadaşlar ya.
Piper geldi. Piper. Abi Piper. Piper geldi. Piper geldi. Piper geldi. Arkadaşlar. Piper. Geliyor mu? Bir tane. No!
Arkadaşlar oha ya.
Oha! Oha!
Piper'la Nani aynı anda çıkardı ya.
Oha! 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 Arkadaşlar oha! Ya çok mutluyum. Ya.
Arkadaşlar genellikle videomuz bu kadarcıktı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.